MUARRİB Yayınevinin bana vermiş olduğu sürprizle sınıfıma girmiş oldum. Şu an MUARRİB Yayınevi başında beyefendi Muhammed Yasin Can'ın inceliğiyle bana 4 tane kitap gönderdi. 4 yüzde kitap. Kısaca o 4 kitaba baktım. Kısaca sizlere de göstermek istiyorum. En dikkate değer, daha önce de çok adını duyduğum Arapça Türkçe kardeşleri İbrahim Oruç'a ait bu kalın kitap. Arapların ve Türklerin kardeşi olduğu gibi dillerinin de Arapça ve Türkçe olarak kardeş olabileceğini işaret eden bir kitap. Bu anlamda yazarımıza teşekkür ediyorum. Diğer bir kitap benim üniversite yıllarından arkadaşım, Kırıkkale Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Enes Bali'nin Dat Dilinde Bir Fiil Üç Anlam kitabı. Normalde Enes Bali hocam buraya geldiğinde kitapları kendi hediye ederdi. Ama MUARRİB Yayınevi bu sefer hızlı davrandı. Kendisinden önce kitabını edinmek nasip oldu. Bu anlamda bir fiilin üç anlamını gösteren bu kitabı değerli öğrencilerimize, okurlarımıza tavsiye ediyoruz. Bir diğer kitap ise yine İbrahim Oruç'un kitabı Hazreti Yusuf Kıssası, kıssaların en güzeli olan Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını farklı bir yönle ele alan kitabı. Bu da bayağı hacimli görünüyor. Okumak nasip olmadı ama muhtemelen İbrahim Oruç kalitesiyle müthiş bir kitap olduğuna inanıyorum. Diğer gelen bir kitap ise dördüncüsü olarak test kitabı, YDS YÖKDİL sınavlarına girmek isteyen, hazırlanmak isteyen öğrencilerimize, hatta okurlarımıza yönelik Doktor Öğretim Üyesi Mevlüt Öztürk'ün hazırlamış olduğu YÖKDİL 5 YDS 5 YÖKDİL kitabı. Kitaplarımız bu şekilde. Ben bu inceliğinden dolayı Muharip'e teşekkür ediyorum. Ben de MUARRİB Yayınevine göstermiş inceliğe mukabil ben de böyle bir nezaket videosunda bulunmak istedim. Tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını Rabbimden diliyorum. Esselamu Aleyküm.